Birlikte Tom oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, çok özür diliyorum.
Evet. Videomuzu beğenmeyin.
Evet arkadaşlar, Beyazıt'ın dediği gibi videomuzu beğenin.
Beğenin arkadaşlar.
Beyazıt, şimdi başlayalım mı? Evimizi yapalım bir.
O bizim evimiz.
Hadi başlayacağız birazdan.
Birazdan
Şu arkadaşlar 120 olsun, 114, 115.
son az kaldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an az kaldı.
Bekleyin, az kaldı. Sizin planunuzu evinize yapacağız. Tam bir dakika.
<laughs>
Sizin evinize yapacağız.
Onların evi değil, Tom'un evi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyin. Sonra da
Lan niye beğenmesinler? Beğenin, beğenin.
beğenin arkadaşlar. Bak burada da video var, burada da video var. Kabunuzu almayı unutmayın. Çok kötü kanka.
Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Kardeşimi aldırış etmeyin. Oha, skora bak. Direkt 6000 oldu. Değil mi Beyazıt?
Evet.
Bayağı hızlı. Burada amacımız 2 milyonu geçmek.
Evet. Onun çantasını vurmak diyor.
Aa! Neyse devam edelim.
Onun çantasını vurmak diyor, değil mi?
Çantasına vurmak değil, kaçmak. Anam, köpek balığı var.
Köpek balığı var.
Gidiyorum. Pazara gidelim.
Anam! Köpek balığı var.
Evet, ne sandın?
Anam biraz da köpek balığı var. Her şey köpek.
Aa!
Aa, köpek balığı şimdi bizi.
Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar yine bir basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Sakın kabuğunuzu almayı unutun. Videomuzu beğenin.
Unutun değil, unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Bak abimle, abim çok tatlı gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar, kardeşim için bir kaç like gelsin Beyazıt?
2 yıl gelsin.
2 like. Ama o çok az.
2 ay.
Bak 20 gelsin, 20 gelsin de.
20 gelsin.
Tamam. Arkadaşlar, Beyazıt için 20 like gelsin.
Ben 4'e gidiyorum işte.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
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 Abi bize kimini gösteriyor. Bak işte burada.
Yapma. Yapma, yapma. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aa, senin elbisenin var gördüm.
Vın vın.
Aa, daha devam ediyor ha.
Burada çok yetenekliyim. Hiçbirini kaçırmadım.
Evet, yok.
Hiçbirini kaçırmadım değil mi?
Evet.
Ya biraz kaçırmış bak bayağı kaçırdım burada. Abi ne zaman
Kaçırdık işte.
ölmedik.
Evet.
Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Direkt bu videoya 20 like gelsin Beyazıt için.
Evet, 20 like gelsin arkadaşlar.
Yerim lan seni.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördük arkadaşlar.
Çünkü öldük arkadaş. Diyor ya. Ha orada Beyazıt. Yakalayalım onu. Gel.
Gel.
Gel buraya.
Gelme. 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 Dur. Dur.
Aa, Devam.
No. Gül. Rüya gördük değil mi?
Hep devam ediyoruz arkadaşlar.
Uçaktan rüya gördük değil mi?
Evet arkadaşlar bu orman. Lan yanlışlıkla girmedim. Neyse orası biraz zordu. Yırttık.
Eyvah eyvah arkadaşlar.
Eyvah.
Abim çok güzel ama ya,
Ya da arkadaşlar 2 milyon olmasın ya. 1 milyon falan olsun. Baya fazla. Rekoru geçelim yeter. Oha ama.
hala bizi bekliyor hala.
Aa uçak. Hiçbirini kaçırmayacağım.
Evet, uçak. <laughs>
Zaten kaçıramam ki. Mıknatıs var.
Zaten kaçırdık.
Hiç kaçırmadım.
Kaçırdık.
Hiç kaçırmadım. Hiç. Hiç. Skorum da 1 milyon.
Evet arkadaşlar, geldik işte.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ama ne yaptın Beyazıt ya? Neyse tekrar canlanalım.
Zaten onun içine girmedin ya. Ondan sonra onun içine girmiyor.
Neyse arkadaşlar, bir şey diyordum.
Hayır, o da ya.
Evet.
Kayayım.
Gel buraya.
Onu yakayım.
Kaçıyor.
Ben kaçıyorum.
Buradan gitmiş.
Su altından gitmiş. Su altından gitmiş.
Evet. Aa!
Bir
Geçemiyorum.
Oradan geçemiyorsun değil mi?
Aa!
Geçemeyeceğim. Aa, geçemedim. Bu birazcık o daha büyük değil mi?
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Af!
Bak o bizi kızıyor, gördün mü? Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Beyazıt'ın dediği gibi devam ediyoruz. Şu an 1 milyona çok az kaldı. Evet.
Aa, kazandık burada. Şimdi burada kazanacağız.
Evet. Şimdi kazanacağız birazdan.
Buradan kazanacağız değil mi abi?
Evet.
Az kaldı arkadaşlar. Aa,
Arkadaşlar 1 milyon olmuşuz bile, görmedim. 1 milyon olmuşuz bile.
Rüya gördük rüya. Uçak. Uçak.
Oo, mis mis. Paralar mis mis, paralar mis mis.
Kaybetmeyeceğiz zaten. Zaten kaybetmeyeceğiz.
Bu iş olmuyor.
Hadi zaten kaybetmeyeceğiz.
Evet, kaybetmeyeceğiz. Az kaldı, Beyazıt rekoru geçeceğiz lan.
Burada da kazanacağız. Lan. İşte geldik arkadaşlar. Oldu ne oldu ya?
O son anda. Arkadaşlar çok az kaldı.
Ay burası gemi hastanesi. Gemi.
Evet arkadaşlar, yüksek puanı geçtik.
Evet,
Bugün sizlerle yüksek puanımızı geçtik.
Sona bak.
Like atmayı unutmayın. Beyazıt için 20 like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.